Melektilsimi izleyicileri. Biliyorum beni çok özlediniz. Uzun süredir video çekemedim ama e, bunun için sebeplerim var. Birincisi, Edirne Merkez Ofisi açılıyor. yirmi yedi Mayıs e, tarihinde faaliyete geçecek. Biz de zaten randevuyla çalışıyorduk. Şu anki sistemde de randevuyla devam edeceğiz. İstanbul Şube biliyorsunuz e, Bahçeşehir Akbatı'da, fakat şu an e, malum korona ile <laughs> alakalı çıkamıyoruz e, şehir dışına. O yüzden ne zaman açılacak bilmiyorum. E, şimdi size ne anlatacağım? Ben e, çok fazla bu kart açılımları olduğu için e, aynı zamanda istiyorum ki kanalım size bilgi de versin ve tamamen bir şey öğrenerek yapın, öğrenerek devam edin fallara. O yüzden elfabe kitabından el falı ile ilgili ipuçları vereceğim size. Çünkü e, hayattaki e, her şeyden bir e, analiz çıkartabiliriz. Hayattaki hiçbir şey boşuna yaratılmış değil. E, elimiz, kolumuz, vücudumuz, kaş, gözümüzün, hatta benlerimizin bile anlamları var. Şimdi değinebildiğim kadar size değineceğim. Elimdeki kitap Mehmet Ali Bulut'un Elfabe kitabı. E, bunu daha önce kitap önerilerimde de anlatmıştım ve size el falı ile ilgili bir e, video çekeceğimi söylemiştim. Ama tabii bu e, böyle beş dakika on dakikada anlatılacak bir şey değil. Anlatabildiğim kadar ufak tefek şeylerle bilgi vereceğim size. E, ve dediğim gibi kaderimizin pin kodu, bizim için tılsımlı rakamlar ne, Instagram hesabımda da e, videolar dönüyor bununla ilgili, bilgilendirmeler yapıyorum. O yüzden önce bir kendimizi tanımalıyız. Gelecek analizi yapacaksak önce kendimizi bilmeliyiz, farkında olmalıyız ki öyle devam edelim <coughs> hayatımızdaki e, diğer detayları diyeyim. Şimdi <clears throat> el ve yüz çizgilerinin anlamını anlatıyor arkadaşlar bu kitap edinmek isteyenler için. Diyor ki insanın yüzünde, cildinde, ellerinde, ellerinin içinde kader kalemiyle pek çok çizgiler, hatlar, nakışlar, nişanlar yazılmıştır diyor. Ne kadar güzel. Mesnevi Nuriye diyor. Bir e, mesnevi sözü arkadaşlar bu. Şimdi kitapta bir ön e, sözü var. Birçok şeyi anlatıyor. Bir el nasıl yorumlarsınız e, onu gösteriyor. Elde de gezegenler gibi yapıya göre işte Venüs noktası vesaire birçok e, açı yer alıyor. Şöyle tabii çok elimi göremiyorsunuz ama e, görebildiğiniz kadarını anlatmaya çalışacağım size. Şimdi kitaba <clears throat> tabii ben e, çok göz gezdirdim ve kullandım. E, analiz yaparken birçok şeyden bahsediyor. Burada şekil bakımından eller diyor. E, tam orantılı el, orta el, uzun el, geniş el gibi elin yapısına göre bile e, bazı şeyler görebiliyorsunuz. Mesela dar el, küçük eller için maddi manevi güçsüzlük, güvensizlik ve bencillik belirtisidir diyor.
Yılan. <laughs> Geniş el diyor arkadaşlar. Ben kendimkini geniş el olarak düşünüyorum. İyimser, dinamik ve enerjik bir yapıdan haber verir. Bütünlük içerisinde sırıtmayan geniş bir el, sahibinin geniş fikirli, açık yürekli, neşeli ve dışa dönük bir karakterde olduğunu açığa vurur. Bu benim. <clears throat> Yani bunun gibi tabii bunların hepsini okumam mümkün değil videoda ama bu tarz e, şeyler var. Şimdi e, biraz daha size <clears throat> e, ne anlatıyor elimizdeki çizgilerin en azından anlamından bahsedeceğim ama burada çok güzel <laughs> bir şey dikkatimi çekti. Tüysüz el diyor. Erkeklerde kadınsı bir mizacın göstergesidir. Hele el, el aynı zamanda yumuşak ve nemli ise gerisi <laughs> okuyayım arkadaşlar. Şu an ben de sizinle birlikte okuyorum bunu. <clears throat> E, aşıkmış gibi görünmeye eğilimi gösterir. El aynı zamanda dar ise tahammülsüz, zahmete e, gelmeyen bir yapı sergilermiş tüysüz el. Nemli el, sürekli nemli el kötü bir sağlık işaretidir diyor. Kan dolaşımının sağlıklı olmadığını gösterir. Sindirim sisteminde bir takım sıkıntılar olduğundan vesaire vesaire. Tabii vücudumuz tepkiler veriyor. E, ve bunlara göre de e, hayatımız mesela renklerden bahsediyor. Beyaz el, kırmızı el nasıl E, yorumlanır, neye işarettir şeklinde. Tabii biz bunları geçiyoruz. Bizim e, tırnaklar var arkadaşlar. Mesela kısa, e, küt tırnaklar, pembe tırnaklar, tabii olarak pembe renkler, tırnaklar iyi bir sıhhat, sağlam ve dayanıklı bir bünye. Zaten biliyorsunuz buradaki renkler, hatta şöyle bastırınca e, bir kan rahatsızlığı olup olmadığını beyaza çalan bir renk var. Mesela anlayabiliyoruz, beyazsa sağlıklı, bu şekilde bastırdığınızda tırnağınızı oradaki kanın renginden e, herhangi bir sağlık sorunu olup olmadığını görebiliyorsunuz. E, bunu da size dipnot olarak söylemiş olayım. E, onun dışında tabii çok fazla detay var burada. Parmakları anlatıyor. E, ge-, geniş e, parmaklar, boğumlar vesaire birçok şeyden bahsediyor. Ama dediğim gibi biz biraz daha <clears throat> elle e, okumaya çalışacağız. Şimdi ne anlatıyor ona bakacağız. Arkadaşlar şimdi e, şöyle göstereceğim size. <clears throat> Birçoğumuz merak, merak eder, şu hayat çizgisidir. E, bunun uzunluğu, kısalığı, inceliği, kesik kesik oluşu, ne kadar süre yaşayacaksınız bunu e, elinize işlendiğinden bahseder. Bu çizgi uzunsa uzun ömürlü oluyorsunuz. Daha kısaysa daha kısa ya da rahatsızlık atlatabilirsiniz. Mesela kesintiler varsa bir sağlık sorunu ya da işte Allah korusun e, kaza maza bir şey yaşayabilirsiniz.
<coughs> gibi anlatıyor. Bende yok. İnşallah izleyenlerde de yoktur diye tahmin ediyorum. İnsan çünkü bazen takıyor böyle şeylere. Şuradaki e, düz çizgiler kalp çizgisi. E, hepinizde çok net olmayabilir ama dediğimiz gibi bu e, çizgilerde e, çok önemli şeyler e, kalp çizgisini gösteriyor. Kalp çizginin uzunluğu, kısalığı ya da ritmi, yani kesinti var mı yok mu, onlar çok önemli oluyor arkadaşlar okumada. <clears throat> Pardon, bu arada biliyorsunuz e, <clears throat> korona değilim ama öksürüyorum e, çok fazla. Biraz dikkat etmiyorum kendime bu aralar. Şimdi e, <clears throat> devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım işimize yarayacak, size e, işinize yarayacak hangi bilgileri verebilirim. Şimdi e, arkadaşlar burada özellikle evliliklerle alakalı e, şöyle bir durum. Mesela şu e, <clears throat> noktanızda bileğin <coughs> pardon iç kısmında şuraya bastığınız zaman burada e, bir takım bombe ya da çukurlar oluyor. E, kaç çocuk mesela olacak çocuğunuz vesaire, onlara rivayet ediliyor. Biz yapmıştık burada, benim hiç çıkmıyor. <laughs> Hiç çocuğum yok zaten. E, ama arkadaşlarıma yapmıştım. Hakikaten e, yani sekiz kişiden e, altı kişi yedi kişininki gerçekten e, o şekilde. Sadece bir kişi şaşabiliyor. O da zaten istisnalar kaideyi bozmaz. Biliyorsunuz bir istatistik yapıyorsak çoğunluğu kabul ediyoruz doğruluk olarak. Onun dışında tabii e, burada birçok gezegenin de alakası var. Elde Venüs tepesi, Plüton noktası gibi yerler var. E, elimizin ayasının içi çok önemli. E, şimdi anlatacağım size, merak etmeyin. Önce bakıyorum kitapla ilgili bir şeyden bahsedebilir miyim size başka diye. Evet arkadaşlar, önemli bir nokta kader çizgisi. E, kader çizgisi de şöyle. E, buna Satürn çizgisi de deniyor. Şöyle bakın, arada bir kırıklık var. E, burası da e, ona delalet. Kader çizgisi. Bunun da ince, uzun, kalın olması çok önemli. Bir ikincisi, parmağınızdaki şu kesik ve bombeler ne kadar belirginse şans ya da yetenekleriniz, işte şarkıcı olmak, e, ben mesela fal bakıyorum. Fal bakan insanların yüksek bombeleri oluyor ve genelde parmakları, işaret parmağı daha kısa oluyor diye bir tabir var. Gördüğünüz gibi benim de e, böyle parmaklarım ve hafif buradaki tümseklikler de yeteneklerle alakalı. Yani özel kişisel bir yeteneğiniz varsa elin iç kısmı dolgun ve e, bu şekilde bombeli olarak anlatıyor. Şimdi dediğimiz gibi hayat çizgisi burada çok önemli. Başladığı, bittiği yer e, ve hatta E, burada çizgilerin renkleri kırmızıya çalan bir renkse eğer bu sağlıklı olduğunuzu gösteriyor. Daha beyazsa biraz problemli bir hayat ya da sağlık problemleri hayatınız boyunca yaşayabilirsiniz şeklinde ee, birçok anlatım var. Dediğimiz gibi eller çok şey anlatıyor e, bize. Dediğimiz gibi el falı e, bu şekilde bakılıyor zaten. E, falı avucunuza e, açarak, okuyarak görebiliyorsunuz birçok noktasını. Tabii buna falcılar yorum ekleyebiliyor. Baktığımız zaman bazı e, semboller ve renkler görebiliyoruz. Mesela ben bir S harfi görüyorum hayatımda. E, alnınıza yazılmış kişi, evleneceğiniz kişi ya da ciddi beraberlik e, yaşayacağınız kişinin baş harfi, tabi böyle göremezsiniz de, baş harfi mesela sembolize edilir. Bu çok önemlidir el ayalarında ve bileğin şu kısmını da e, kullanıyoruz. İşte aileyle alakalı problemler genelde sağ eldedir. Sol elde biraz daha maneviyat ve sizinle alakalı konular içerir. Mesela işteki başarınız ya da ticari olaylarınız şuradaki e, kesintiler ve aralarla alakalıdır. Hangi yıllarda başarılı olacaksınız? Hangi yıllar, çift yıllar mı, tek yıllar mı? Bunlar bile el falında okuyabildiğimiz şeyler arkadaşlar. Kısacası siz şimdi neye bakacaksınız? Bir, hayat çizginize bakın. Uzun mu kısa mı? Şu, e, nerede bitiyor? E, o önemli. E, tabii ki de gaybı Allah bilir ne kadar ömrünüz olduğunu ama burada rivayet olarak işlendiği söylenir. İkincisi kısmet çizgimize bakıyoruz. Bu iki çizginin ortasında kısmet çizgimiz bakın benim yok gibi. O yüzden bir evlilik ya da ciddi ilişkim olmuyor. Bu ne kadar uzunsa e, o kadar fazla şans ya da birliktelik. Eğer bu çizgi kesintiye uğruyorsa birkaç evlilik yapacağınız, birkaç evliliğe adım atabilme e, durumunuzdan bahsediyor. Ve genelde çizgi yarıdan sonra ise otuzdan sonraki evlilikler anlatılır. İkincisi e, burada kalp çizgisi var. Bu da hayati e, organlar ya da sağlıkla ilgili bir problem yaşayıp yaşamadığımızı e, gündeme getirir, gün yüzüne getirir. Benim de bütün videolarda olduğu gibi <laughs> telefonlar bunda da çalıyor. Bakmıyoruz. E, dediğim gibi avucun içinin rengi kırmızı mı, beyaz mı, sarı mı, bu da çok önemli arkadaşlar. Beyazsa bir takım e, dolaşımla ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Çok fazla böyle basarak da görebilirsiniz. Eğer sarıysa karaciğerle alakalı, e, safra ile ilgili ya da bazı işte akciğer vesaire e, konularda problem yaşayabilme ihtimalinizi anlatır. Burayı dedik bastığınızda burada çıkan tümsekler minik böyle sivilce gibi tümsekler çıkıyor arkadaşlar. Orada kaç çocuğunuz olacağına delalet Gibi e, şeylere en azından kabataslak olarak siz de bakabilirsiniz. Tırnak yapıları, parmak uzunlukları, bunlardan hep bahsettik. Tabii bu bir videoda anlatılacak bir şey değil. Bir sürü analiz var ama en azından siz de hayat çizginize, evlilik çizginize ve kalp çizginize bakarak sağlık durumunuz e, ve iş para durumunuzu en azından biliyor hale gelebilirsiniz. Onun dışında bu kitabı Elfabeyi öneriyorum. Yine okuyayım. Mehmet Ali Bulut'un kitabı. E, bu zaten çok detaylı ve yıllar gerektiren bir şey. Bunu e, okuyarak, temin ederek de siz de bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi bu videomdan sonra bir sonraki videoda e, yaşam kodları hakkında, pin kodlarımız hakkında bilgi vereceğim. Instagram paylaşımımla alakalı. Ama videoyu kapamadan önce kim bu videoyu açtıysa, rezone olduysa bu videoyla, böyle bir enerji döndüyse, açan herkes içinden gözünü kapatıp bir soru sorsun. Ben de soruyorum. Açacağım sayfa hepimize gelecek arkadaşlar. Kim ne soruyorsa ona cevap olarak tek soru tek cevapla videomuzu kapatalım. Evrenin enerjisinden dileyelim, isteyelim, sorularınızı sorun. Gözünüzü kapatın. Derin nefes alın. Sorumuzu soralım. Sordunuz mu? Ben de soruyorum. Evet, gecikmeden yap dedi arkadaşlar. Herkes kendi e, sorununa göre bunu yorumlayacak, cevabını buna göre alacak. Demek ki gecikmeden bir faaliyet bu konuyla ilgili, bir kişiyle ilgili.